Kanka şu mouse ayarına bakayım da. He tamam. Hangi takımımız mavi. Buradayız biz.
Bir kişi kaldı.
Lan bizim küçük.
Ölsene oğlum. Ölsene evladım.
Sana yüz kere dedim aslında bizim bezde.
O A K'yi alırsan biraz zor, zor ölür.
Kanka bombayı kuruyoruz abi.
Gladio kazandı.
Nerede gerizekalı bizim takımı buluyor ya. Vallahi billahi ya.
Tamam Serkan.
A K şimdi aldım tamam mı?
Bomba bölgelerini koru.
Bak izle bak A K nasıl oynanır. İlk elden olur öyle şeyler. Ben bir baskın yapayım, basaya gireyim. A K'yi göstereyim kardeşlerim.
Lider katil.
Bir.
Erkeğin bir canı var abi. İki tane vurdum kaptan. Tam öldü bir can.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Aferin size. Maşallah.
Çay yaptı abi ben de.
Kapalı kapalı. Oğlum vursanız da kapalı. Vurdunuz diye ben hala ilerliyorum.
Küçük seni vurdu.
Kim beni vurdu? Yok yok kapalı vurdu beni. Kanka bu genelde açık tarafı takılıyor. Yakup açık taraf. Yusuf, Yusuf sağına baksana bir. Ya bak çık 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 sola bak şimdi. Bak sola bak. Ne gördün orada? Otoda mı? Sen mi attın onu? Otoda otoda.
Bomba kuruldu.
Lagın var senin ya.
<laughs> Ben diyorum niye ölmüyor bu?
Ya Glow ne özlemişim ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Glow çok özlemişim ya.
Kullan bakayım göreceğiz.
Bomba bölgelerini koru.
Hasar olmuyor.
Bakalım eskisi gibi işe yarıyor mu?
Kapalı tutsanıza biriniz. Hiç ses yok ha hiç. Çünkü de ses veriyor eşek gibi.
Biri plante biri otocepte. Ya ben oyundan konuşuyorum, sen oyundan ses kapamışsın herhalde abi.
Aynen. Dur açacağım.
Sen diyorsun abi niye bakmıyorsun?
Hayır, sesler karışıyor ya, kapatıyorum hep. Ses aldım.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Ya o niye öldü? Geri zekalı.
İki kişi.
<laughs> Abi niye o kadar çok zorlandın?
Zula kazandı.
Aga mermi işlemiyor ki. Atıyorum atıyorum gitmiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Ya bizim salağa güvendim biliyor musun? Soldan geliyordu. Gitti Zahit'i yedi orada. Bütün çabayı boşa çıkardı. Kapalı bizim base. Yakup. Kendi base. Dikkat et sağda.
Bir kişi kaldı. Kafadan. İki kişi. Zula kazandı.
Birini çok fena çaldılar abi. Birini canı geldi.
Bomba bölgelerini koru.
Senin sesin niye az geliyor Yakup? Anlamadım ki. En sonra bakayım senin sesine.
Bilmiyorum abi, açsana bir.
Mikrofon mu düştü yine? Bir bak bakayım.
Yo önünde.
Göz.
Ay sen
İki kişi. Tam kafadan. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Millet kapalıda Sint oynuyor, ben taarruzla vuruyorum onları.
Ya kapalı sende.
Kapalı ortaya bakın ama.
Bakıyorum. Güzel. Bir ölmedin gitti ya.
Kapalı orta gelmiş abi.
Bir kişi kaldı.
Kapalı orta mı?
Vurdu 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 vurdu.
Tamam bahse giriyorum.
Bu açık tarafı da olmuyor abi. Bizim adam bizim adam.
Belli zaten. Nerede deve var bizi bulur. Sese bak. Gördün mü? Ses verince ne oluyor gördünüz. Kapalı mıydı?
Valla tam görmedim. Otoydu herhalde.
Tamam. Keleş, keleş on numara.
Otoda biri var abi, sen pastaya bak.
Bakıyorum.
Yusuf atmış olabilir.
Arkayı yeme abi, bizim base'ten dolanır.
Tam kafadan.
Sağ ol sese bak.
Zula kazandı.
Seni gidi seni.
Senin hakem daha güzel benim abi.
Bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
Abi seninki her türlü altın kaplama.
Hmm. Gümüş de var.
Güzelliğe bak be.
Gümüş de var. Zümrüt de var.
Yani gümüş var da altının yerini tutmuyor, takmadım.
Aynen abi altın daha güzel. Keşke benim her şeyimde altın var.
Kapalı bizim base.
O bir can bir can. Açık orta hasar vuruyor abi.
Ben diyorum kim geçti yanından? Açık orta bir. Açık orta.
Bizim de var.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Açık ortayı bir tutayım.
Ya bombayı öldüm abi. Kapalı orta var. Kapalı bizim base var.
Tek başınasın.
Açık orta geldi.
Burada var mıdır sizce?
Bir tane daha vardı orada bence.
Gladio kazandı.
Şöyle bak.
Kurtuldu cana bak. Hepsi buraya kurtuluyor ya.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bakayım. Yakup burası senin tarafın, oyna.
Tamam abi. Yok abi benim tarafım tarafı değil. Değil. Değil.
Yok buraya Eyüp'ün de o zaman senin değilsin.
Şuraya baksanız abi. Abi geldi kapalı bizim değil.
Kapalı tamam. Küçüğe bak, küçüğe bak.
Yakın ha.
Ya makro vuruyor, makro. Geldi makro vuruyor, kapalı. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
<laughs> Omar Aga. Şu bölsün info alacağım. Abi beklesen biraz Yusuf abi.
Kaçmış gitmiş görüyor musun? Adam canı az. Helal.
Evet.
İşte canı az bu sonuncusu. Tamam.
Zula kazandı.
Bayağı almış abi. <laughs>
Ulan bana niye saymadı? Bir ton mermi attım ona.
O ölmüş o zaman abi o değildi.
Bombayı kur ve patlat.
Yani.
Adam tara tara da ölmedi.
Keleş oynayacağım ya. Keleş seviyorum. Üste bak. Üste bak.
Açık geldi.
Aferin lan. Çok güzel çarptırma attın ha.
Otoyu düşüreceğim girelim. Yanlış attım. Abi oto boşa gel. Gel gel.
Dur.
Geldim. Git kurmaya, kurmaya git.
Bir kişi kaldı.
Sen kuruyor musun? Kur.
Tam kuruyorum ama üç canım var abi.
Açık bende. Tamam.
Sesim geliyor mu Sinan?
Şimdi geliyor.
Hayır.
Küçük küçük.
Tamam.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Açık aşağısına abi, vursana açığı.
Açık. Tamam.
Ben de otoyu düşüreyim.
Koşuyorum. elli canla koşuyorum ama.
Bak bu sefer de oto geldi abi. Oto iki.
Geldi geldi geldi. Arka Yusuf. Helal.
Oto da geldi ya dibinde abi.
otuz da gelmiş diyor bak.
En iyi savunma geri çekilmektir.
İzliyoruz tek mermi.
<laughs>
Kendi base oto. Sol sol sol.
İkisi de otoydu en son.
Helal.
Acaba sen neredesin?
Bu bizim base otoydu.
Tamam.
Bomba kuruldu.
Hmm, buradasın orası çocuğu. Canım azaldı. Adam beni alacak. Hı, demiştim ben. Ben vururum vururum ölmez. Bana bir mermi atar ben ölürüm.
Abi Groza Kuantumsuz daha çok hasar vuruyor ha.
Alakası yok.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bunu Eybo'yla denedik çünkü.
Sadece öyle hissettiriyor oğlum ya. Öyle bir şey yok.
Yok abi yok.
Bombayı kur ve patlat.
Denedik, bildiğin denedik ya Eybo'yla. Herkes tekte. Yeni bombalar da öğrendik biz.
Yani zannetmiyorum ama neyse.
Üste bak. Dağılmayın hemen, dağılmayın.
Kapalı sal abi. Ya gelmiş gelmiş kapalı gelmiş.
Tam kafadan. İki kişi kelle avcısı.
beş canım var Yusuf. Tek yedim. Canı kırk.
Nerede?
Sağda sağda üst üst sağ. Helal. Arkanda Yusuf otodan geldi, sesi aldım.
Ben insanın önüne çık abi.
Hadi koçum.
Orospu çocuğu seni.
<laughs>
<laughs>
Lan gelsene lan. Ne inatçı bir şey. Orospu çocuğu seni.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Kapalıdan rushlıyorum abi. Ya ne biçim bombadan sarsıldım ya. Kapalı orta kim bomba attı Allah aşkına?
Ya Sinan.
Ne oldu?
Bu kanki ya bu.
Groza mı?
Bu yani aynen.
Zaten.
Bu bu bu. Kesinlikle.
Dur geliyorum.
Şunu vursana şunu. Şu otodakini in de, in de vur. <clears throat> Vur onu vur.
Bir kişi kaldı.
Bunu kaçırma. Gitti gitti. Kaçırma onu. Ne kodum ne oldu?
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Hı?